Doktor Dila bugün ameliyatta.
Ama
Hemen yanın başımızda ameliyat yapıyor kendisi.
öyle mi? Yorgun mudur? Onu video çeksek bir şey der mi acaba?
Demez ya.
Gidelim mi ameliyathaneye?
Hadi.
Kapıyı çalalım.
Kim o?
Doktor Dila, elinizdeki nedir?
Hı. Bıçak.
Ameliyata gireceğiniz doğru mu?
Evet. Birinci ameliyat çok güzel geçti.
Başarılı mıydı?
Evet.
Evet.
Evet, ameliyat doktoru için üçüncü geliyor.
Evet, ameliyatınız. Hemen biraz terinizi silelim. Nasıl? Başarılı mı ameliyatımız?
İyi gidiyor. Bu pilavı bozmadan çıkarmamız lazım.
Hmm. Pilav dediniz, yanlış mı dediniz? O bir hasta değil miydi?
Yanlış dedik. Yanlış dedim. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Hastamızın.
Oo!
Hastamızın içi çok güzel çıkıyor.
Maşallah, maşallah. Doktor Dila, tebrik ediyorum. Ameliyatın başarılı olmasına çok sevindim.
Daha çıkarmadım yahu.
Ela, sen ne yapıyorsun?
Ben de karnabahar ameliyat ettim.
<laughs> Afiyet olsun. Bay bay.
Bir dakika.
Sonra ben de yapacağım ameliyat.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Durun.
Doktor Sencer, siz ne yapıyorsunuz?
Tamamdır.
Video seyrediyor.
Ameliyat çok iyi gitti.
<laughs>
Kendisi.
Ameliyat çok iyi gitti.
Oo, derisi bir tarafa, kendisi bir tarafa. Hı? Hoşça kal.
Bay bay.